Selamlar kankiler, yeni bir Cabal videosuna hoş geldiniz. Bugün EOD2 yani Epaulet of Dead B2F'in rehberini çekeceğiz. Burayı 5 dakika 20 saniyede bitirdim. Bir de bugün %500 drop rate var ya, belki dedim Killian alırım, bir bugün deneyeyim. Droplarında bir değişen bir şey yok. Aksine kutu sayısı birazcık hani B1F'te de azalmıştı. Burada da azaldı. Şöyle göstereyim. Ama çok kolaylaştı abi. Başlıyorsun direkt mis gibi geliyorsun, tamam mı? Açıyoruz bunu. Bu arada benim mikrofon var. Şuradaki skill'leri çok göremiyorum. Bunu söyleyeyim, böyle yandan falan bakarsam çok şey yapmayın. Şimdi hiçbir şey yaptığın yok. Hepsini kesiyorsun toplu biçimde. Benim bir item falan mı eksik? Şöyle şu var bir de. Ha dursun. Geçen gün düşürmüştüm. Şimdi şu tarafta yenileri çıktı. Şunları kesiyoruz. Yani şunu yo, onu da kesince şey geliyor. Boss geliyor. Birinci boss bu. Burayla hiçbir şeyle konuşmuyorsun. Bununla konuşmana gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Hızlıca bir kesek. Şapı 3 attı. Burada disk mix de atıyor gene B1F'teki gibi. Attı gidiyoruz. Bura açıldı. Buraya geliyorsun. Bu odada Eldarin Prince Versen var. Bunu kesiyoruz. Diğerlerini hiç ellemiyoruz. Bunu kestikten sonra şu odada hepsini kesiyoruz. Sonra bir bölük daha geliyor. Onları da kesiyoruz. Sonra boss geliyor. 23 kan vuruyorsun. Biraz az vuruyor ya benim çar. Dün şey falan çıktı bu kuru kafalardan bir şeyler çıkıyordu bir iki item. Artı 7 Amulet of Pain, Chaos Upgrade 15'ti falan. Onlar bayağı güçlendirdiydi. Burayı hızlı dönüyordum. Bir gün biraz daha yavaş döneceğim. Bir de bu kendi kendime atılan SP var ya, onunla sınırsız SP'li gibiyim. Hile gibi bir nevi ya. Sınırsız SP'li geziyorum. İyi ki Wizard oynuyorum diyorum. Bunu kesemedik ha. Şimdi şuraya yenileri gelecek. Bunları da kesiyoruz. Ha diyeceksin ki şu isim var, sadece bunu keselim. İşte ortaya çıkıyor falan diye. Çıkmıyor diye hatırlıyorum. Bir daha bir keselim. Bakalım, yok. Aynen bunları da kesiyoruz. Yani isime çok aldanmayacaksın bu B2F'te. BM'miz bitti. 2 dakikada buraya gelebildim. BM2 aç. Heh. Şu mor karbo geldi. Şimdi bunu bir keselim. Üstümde 3 tane, bankamda da benim yaklaşık 12, yo 3, 6, 11, 12, harbi 12 mi? 12 tane EOD 1, bir sürü de EOD 2'm var. Bunları da aldım. Buralara giriyorum. Hem rahat sadece kesiyoruz. SP'de olduğu için gayet rahat şey yapıyorum. Şu SP'yi de basayım şöyle. Gidelim. Çok bir şey atmadı ya. Force Koray attı. Bir de Osmium atıyor da Osmiumlar para etmiyor. Ne oluyor? Osmiumlar para etmiyor bildiğiniz üzere. Burada Kilian'ın kopyaları geliyor. Şu beyaz ışıldıklar vardı yani, hatırlarsınız. Onlardan keseceğiz. Bu arada ben oto atar kapatmış mıyım? Şöyle bir açalım. Şu beyazları kesiyoruz. Şunları da kestikçe çıkıyor Kilian'ın kopyaları. Şöyle göstereyim. Şu ikisini keselim mesela. Şunlar çıktı. Şunları keselim. İki tane mi çıkıyormuş? İki tane kesmemiz yetiyormuş ya.
4 değil 2'ymiş. İyi, bu daha iyi oldu 2 tane olması. Ya bu zindanın... Ha yok, sıralı gidiyormuş. Tamam pardon, sıralı gidiyor. Ben çünkü dün 2 vuruyordum bunlara. O itemlerle bir 10 KP'yi görmüştük. Hani düz. Şimdi BML 9100'ü görüyoruz. Direkt tık tık geçiyordum. Şimdi şunu da keselim. Bir daha gireceğim buraya. İkinci bir tekrar yaparız. Zaten çok uzun olmuyor ya. Keserek gittiğimiz için. Bırakıyoruz, zaten kendi kesiyor. Kutumuzu da alalım. Haydi gidelim. Bunu da bir kapat. Ne attı? Force Core attı. Ya Force Core atması bir tık daha şeye göre iyi ya. Hem Force SNC çeviriyorum. Hem de bu şeylerde istiyor. Ad nedir? PTMT sıfırlıyorlar. Sürekli pet sıfırlayanlar var. Böyle iyi bir oran yakalamak için. İyi şeyler yakalamak için. Sürekli onlar Force Core falan topluyor. Bu arada orada hiçbir şey atmıyordu. Orayı ben öylesine kesiyorum. Alışkanlık olmuş her odada bir şey kesmek. Oradan bir şey atmıyor. Burada ise şu yazılıları kesiyoruz. Şimdi buydu, bir tanesi de şu muydu? Sonra okçu boss'u geliyor. Perzen Bıhra. Bıhra mıydı? Bıha mıydı? Bıha'ymış. Bunu da kesiyoruz. Bunları da bir kırayım. O yerim yok ya, ondan korkuyorum bir şey falan olur diye. Öyle abicim. Sonra zaten diğer odadayız. Ne attı? Force Core attı. Başta Force Core atıyor. Bunları da bir keselim. Yazılı olanlar bunlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu odanın da hepsini kesiyorduk ya. Bakayım. Vallahi kimse gelmedi. Ha, yo, moblar gitti. Dur, moblar ölüyor. Kendi kendine. Ha, bu geldi. Ghost Blader boss'u tarzında bir tipleme. Yazıları kessek yetiyormuş. Bir önceki odada yetmiyordu o. İlk başta ışınlanmadan önceki yer var ya. Orada gösteririm. Çöp ya. Bugün çöplere doyamıyoruz. Belki ama bir kilyan milyan gelirse var ya. Burada boss'umuz burada. Eğer ki düşük level'san şunlar birden vurup seni yatırabilir. Burası da bir sıkıntı. Direkt ışınlanıyor ya ortasına. Bir tık bir sıkıntı. 22K vuruyoruz buraya. Şu anda 5 dakika oluyor. Final odasının önündeyiz şu an. Hayda, BM bitti. Bakmadım hiç. Aurayla da uzatmadım. Tabi biraz yavaş vurduğum için, hani yavaş demeyeyim de az vurduğum için, yavaştan ziyade. Yani hasarım tam yetmiyor. BM'leri tam ayarlayamıyoruz o yüzden. Bir de uzatmayı da unutuyorum. Bir yandan anlatıp konuştuğum için. Gel bakalım Killian abi. Seni bir keselim. Şöyle buff'ını da basayım. Bu arada yeni gelen buff'ları almadım. 80'eme falan geliyor. Zaten bende 80'em var. Dedim çok para. Sonra alırım dedim. Öyle bıraktım. Bir acaba yüksük atar mı ya? Kopyalarını da bir keselim. Bunlardan sonra gerçeğe geliyordu herhalde ya. Doğru hatırlıyorsam. Yenilenmiş halde bir 10 kere falan girdim de yayında. Çok böyle şeyli değil. Hani ezberleyemedim. Yeni olduğu için. Ama EOD 1'in şu an gözüm kapalı haritasını çıkarırım. O kadar girdim. Bitti mi? Bitmedi. Sonuncuyu keseceğiz. Gel bakayım.
Skill'lerden başka yeni gösterebileceğim ne var? Şu arada şunu da aldım, Wizard Mastery'yi. Onu göstereyim. Onu Shift K'nın ayrı bir videosunu yapacağım. Auralarınkini ayrı bir yapacağım. Başka da şu an gözüken bir şey yok. Yok, hiçbir şey yapmadı. Son item de çöp. İki tane Force Core High alabildik sadece. Burayı bitirelim hemen şöyle. İki tane Force Core High attı. Kaç dakikada bitirdik? 6 dakikada muhtemelen. 3 tane almışım. 3 tane Force Core High ala ala. Şimdi bir tekrarını yapalım buranın. İlk odaya geldik. Burada kimsenin üzerinde isim vesaire yazmıyor. Şuradakini keseceğim. Çünkü şu bölümde yeni gelen moblar oluyor. Bir deneyelim bakalım. DH'tan bunlar toplanıyor. Ya da sadece şu çiçekleri mi keseceğiz ki? Çiçekleri bir keseyim. Şu anda çiçekleri kestim. Bu arada bir şey atıyor ha. Yok. Burada hepsini kesmemi istiyor herhalde. Ya da K-Mob tarzı bir şey mi var? İsimleri aynı. Hepsi aha geldiler. Şimdi burada gelenleri keseceğiz. Şunu da keselim. Şunu da kes. Belli bir süreyle mi geliyor? Aynen. Yok kestim geldi ya da belli bir süresi var. İlk boss keselim. Tekrardan. Hı. Ne attım? Beyaz Osmium Suit. Evet. Hemen kutuyu kırm. Bu da kötü. İki slot at da bari. Craftçıları şey yapalım. Bu odada başka boss tarzı bir şey yok değil mi? Phantom Warrior yok. Tamam. 23K. Hadi keselim. Ne attı? Osmium Suit beyaz. Hayda. Tekrardan şurada size şunu göstereyim. Şimdi burada hepsini kesiyoruz. Yazılı mazılı yok. Bu oda bir tık yoruyor. Hepsini kestiğimiz için. Ben K-Mob sisteminde şu sadece okçuları bir keselim. Gel buraya. Sadece okçuları kesiyorum. Gerçi okçu boss'uyla pek de alakalı değil de bura. Gene de bir şansımız deniyoruz. Yani nereden ne şey yaparsak bize kar. Yok bu da değil ve BM bitti ya. Uzatabilir mi? Ay, aura bastık. Aura bastık gidip. Aura'yı yetiştiremedim BM3'e. Bunları kestik. Tekrardan şunlar geldi. Dead Prime Knight'ları kesiyoruz. Üstüne yazı var. Belki gelir diye o da gelmiyor. Tüm gene aynısını kesmeye devam edeceğiz muhtemelen. Bir bekleyeceğim ya biraz. Bakayım. Gelen giden var mı bosslardan? Yok. Bunları da kesmemi istiyor o zaman değil mi? Aynen. Bu odanın komple hepsini kesiyoruz. Hangi boss? Şu Mark Arbo gelmesi için tüm odayı kesiyoruz abi. Oh, çanta dolmuş. Ya neyse ki şu tek başımıza SP geldi ya. SP derdi bitti ya. Ya benim bitti yani. Güzel haricinin devam ediyordu da bir tane daha Fort Koray kattı. Gir bakayım şuradan. Neredeyim? Ha, kilyan şeyleri keseceğim. Şu beyazları.
Ben burada şeyden yanayım. Beyazların hepsini kesip daha sonra Killian'ı kesmeden yanayım ya. Şöyle bir şey deneyelim. Mesela sadece Killian'ı keselim. Bunlar ölmese de çıkıyor mu acaba diye. Kessin bakalım. Niye vurmuyor bu arada? Vurmuyor. Benim çar. Manası bitmiş. Hemen bankadan mana. Ben 50 kullanıyorum biliyorsunuz. Ben hep 50 lira kalıyorum. Daha ucuza geliyor ya böyle. Çıkıyor mu? Gene çıkıyor. Süs olarak mı koymuşlar ki? Ben tam anlamadım. Ghost Phantom Blader'lar herhalde süs olarak var burada. Aynen. Yani kesmesem de şurada da muhtemelen çıkacak. O zaman bunları kesmeye gerek yok. Oturup sadece Killian'a odaklanacağız. Ben genellikle bir dungeon dönmüyorum. Hani genellikle iki tane dönüyorum. İnini, inciğini, her şeyini bir detaylı anlayalım diye. Buradan bir tane kutu attı. Bir tane kutudan Force Core attı. Şimdi şu odadakileri hiç ellemiyoruz. Sonraki odaya geçiyoruz. Orada Andres mi vardı? Biri vardı. Kutusu nerede bunun? Buradayım. Tamam. Ne attı? Püh, beyaz item. Bugün var ya beyaz itemlere doyamıyoruz ha. %500 drop rate'li bu hale. Şimdi şurada sadece şeyleri kesiyoruz. Yazılı olanları. Bunu kestik. Bir de moblar böyle toplu olduğu için az mob drop change ya da böyle disk mix şape zaten atıyor. Görüyorsun şuradan şape attığı şapeleri. Perzenimiz gelmiş, keselim. Bu perzen düşse şu an kimse de yok. Ha, yüzlemden şeyi satarız Sümer haline. Koleksiyoncular alıyor. Ve kestik. Evet. Yeşil item. Çok gerekli. Şimdi burada da bunlar yazılı. Bunları kesince geliyor muydu? Gelmiyor muydu diye hatırlıyorum. Bakayım. Geldin mi? Muhtemelen biraz şey oluyor. Ha, yavaş yavaş ölüp geliyorlar. Aynen. Birkaç ölüyor ondan sonra geliyor. Birkaç hayatta kalıyor, yaşıyor. Rastgele yani. Gene disk şape 3 attı, güzel. Bitti bu da. Şunu da keselim. Ne attı? Upgrade Koray. Güzel. Bu arada SP bitiriyorum ha. Harbiden SP bitiyor. Dayanmıyor. Bunu da keselim. 34 TP'm olmuş bu arada ha. Benim dünden de kalan. Bunu da bir gideyim harcayayım. Kutum nerede? Ha, burada. Ne attı? Mor item. Ve geldik gene en sona. Bu sefer var ya bir yüzüğümüz var bence ya. Killian abi. Bir yüzük var bence. Atacağı var. Baş aldık. Mor item, mor item, mor item. Abi bu sefer 6 dakika 15 saniyede bitti yani. Bayağı uzun. Ama ucunda işin 150 emlik bir Killian var. Bence atılır. 2 tane Force Koray, bir tane de Upgrade Koray attı. Ekstradan Şapele bu uçlar. Disk level 3'leri atıyor. Başlıca Osmium atmış. Güzel ve kısa bir dungeon olmuş fakat birazcık maliyetli. Bunun tanesi 1.2 1.3'lere kadar çıktı. Kendin ürettiğin zaman 400-500K'ya geliyor. Bir tık da pahalandı yani anlayacağınız. Normal değerlenince fiyatı yükseliyor. Bu kadar. Sonraki Cabal videolarımı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And on.
We'll go.